Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini minyonlar doldu.
Merhabalar arkadaşlar. Ben Nava. Bugün LİNG oynayacağım. Şimdi erken oyundaki olan gücünü gösterebilir miyim bilmiyorum ama olabildiğince size fight'ları açık ve net göstereceğim. Seri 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 alacağız. Keşke birazcık da yardım etseydim buraya Franco. <clears throat> Şimdi hemen geçeyim şuraya, hop.
Sıkıntı yok.
Buraya alayım.
Hı.
Al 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 al.
Hı.
Devam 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 devam. Alalım.
Kılıcımın fısıltısı duyacağın son şey olacak.
Change orada.
Ne güçlü bir aura.
Güzel.
Kaçmak sadece sonunu geciktirir.
Gökran'la başlayacağım. Şimdi hop. Moskova bir hata yaptı. Tamam. O. Ölüyordum.
Sonsuzluğa yolculuk eder.
Uf, oto atladım la. Ya bir sal ya.
Yolculuk bittiğinde asıl yolculuk başlar.
Oo.
Change'e bak. Salmıyor da beni hiç.
Benim ölmem hiçbir şey değil.
Kılıcımın fısıltısı duyacağın son şey olacak.
Geliyor.
Orayı alır mıyız bilmiyorum.
Buraya gelme. Ben ölmem.
Tahminen kaplumbağa gidiyor.
Yükselen İspinol.
Gidiler.
Alfa burada.
Ölme. Benim can çıkacağım.
Doşladım ben onu.
Ben bütün mid'e gidiyorum.
Sana geliyor.
Link buldum ben.
Güzel.
Bu yolda yalnız yürümek benim tercihim.
Ekmek gördüm sanki orada.
Onunla uğraşılmaz. Bir tur bekleyeceğim. Kaplumbağa girebilir miyiz? Gelsen kaplumbağa girelim.
Gireriz.
Sen öldün.
Boğdular beni ya. Olsun tamam. Sıkıntı yok ya.
Kaplumbağa gidecek şimdi.
Smite'ları az vuruyor. Alamazlar. İki tane smite var. Alırsın sonra.
Change'in ultisini aldım.
Aşağıya girdiler. Gel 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 kaplumbağaya gel. Bu sonra Blue'unu al. Zaman kaybettim. Benim golda baksana.
Vur vur, sıkıntı yok, oldum oldu geç. Ya.
Bir hasar çıkart. Smite. Hı? Tamam. 10 numara oldu. Ben TP'le geleceğim zaten. Sıkıntı yok.
Kılıcım ve ölüm birbiriyle dans eden iki gölge.
Tamam. Oy. Bir şeyler deniyoruz ama neler olacak? Neler oluyor hayatta? Al şunu, al şunu, al şunu.
Ritmi kadar hafif. Beni son aptallığım.
Allah. Allah. Kule girdi.
Güzel. Birkaç tane kill'le başlarsam gayet güzel iş yaparım.
Bulut denizinde özgürce süzül.
Biraz farmlamaya devam, farmlamaya devam. Ekmek çıkmaz oradan. Ver şunu.
Kaçmak sadece sonunu geciktirir. Varlığım bir esinti gibi dağılacak.
Güzel. Al bunu, al bunu, al bunu, al bunu, al bunu.
Dağları aşan bir rüzgar gibi.
Tamam.
Ben hep 2v1 kalıyorum.
Ben aşağıyı temizledim. Şu midi bir tur oynayayım.
Canım sıkılmaya başladı.
Kılıcımın fısıltısı duyacağın
Bunlar kaplumbağa alacaklar galiba. Ama mavisi olmaz.
İkisi.
onlara ne düşündüğümü gösterir.
Geç gördüm ya. Güzel.
Oradan çık bence. Ölme.
Bir tur. Ben Change oynarım, sen Alp'e oynarsın.
Kesemeyiz ki, ultim yok.
Ne güçlü bir aura.
2, burada 3'e 2 gir gir.
Hak ettiğimi geri alacağım.
Çık oradan. Çık oraya.
Ya kule. Ya onu keserim çıkarım diye düşündüm. Buz pençesi attı, yürüyememişim.
Çık çık çık.
Kuleye öldüm ya. Bir tık can çalma ihtiyacım var.
Öldü o. İkisi de öldü size şimdi.
Puh. Ama ona yetmez hasarın.
Yeter yeter.
Hadi.
Ben hala mavi enginodum.
Oo. Uzak kısa bitmesi lazım.
Oh, erit desene.
Bir saniye. Ha, geldi. Bir saniye kaldı. Bir saniye yaşadım. İlk defa.
Yettim sana.
Kılıcımın fısıltısı bırakmanın vakti geldi.
Ya ama. Ama ya.
Takımın bir kule yıktı.
Allah Allah. Belirik gibi ne tut. Abi ikisi vuruyor sadece. Belirik daha fazla vuruyor ya. Kışkırtmasına tükürdüm Heros'u.
Adam motoru koydu.
Şurada şu canıyla yaşıyor ya, yemin ederim ne kadar ayrılıyorum.
Ben geliyorum.
Mükemmelliğe giden yol her zaman
Abi Gökkıran devreye girmiyor. Şu Gökkıran gerçekten bozulmuş bak.
Kestim.
Bak ciddi söylüyorum, Gökkıran'ın var ya bak artık nasıl bir nerf getirdilerse eskisi gibi vurmuyor. Gizli nerf mü koydular artık, ne yaptılar? Bazen atmıyor.
hakikati görmek için takıntılardan arınmak gerekir.
Ölmezdim orada ya. Lan nasıl kışkırtıyor kendine?
Kılıcım onlara ne düşündüğümü gösterecek.
Onların üçünü de keserim. Öyle bir hamle yaparsa kesemeyebilirim.
Takım arkadaşın katledildi.
Ha, botun için niye ulti atarsın ki?
Şuraya alayım.
Bir kuleyi yıktın. Geri çekil. Geri çekil.
Ya harbiden şaşırıyorum ya.
Kurbanı.
Anlamadım.
Düşmanı katletti.
Benim yolculuğum burada sona eriyor.
Buraya kadar. 2'de 2. 3'te 3.
Aptallığım.
Manyak!
Bir tüy kadar hafif.
Güzel. Çok güzel. Biraz sessiz kaldım ama kusuruma bakmayın o ara. Biraz odaklanmaya çalıştım. Çünkü sürekli çok saçma bir şekilde öldüm az önce orada.
Kaçmak sadece sonunu geciktirir. Yükselen
Güzel oldu.
<laughs>
İşte şimdi itemler bitmeye başladı yavaş yavaş. Buradan bunu ver. Bir tık hasara ihtiyacım var.
Rüzgarın estiği hız benim gideceğim tek yer.
Lan üstüme sıçradı ya.
Beni kışkırtmak
Şansa bak oraya.
dağları aşan bir rüzgar.
Güzel. Tık kıvama geldik.
Yani bu kazanacak.
Bir tüy kadar hafif.
Şuna tek atacağım. Sinirim.
Çok güzel.
Sinirim bozuldu az önce. Şansa yaşadım.
Kılıcımın dokunduğu her şey sonsuzluğa yolculuk eder.
Öyle şu.
Ölme orada.
Abi Çengi kesmeden bırakmaz. 5000 vurdu bana. Tek atıyor. Çengi kesip kesip gidiyor ben zaten. Diğerleri kesemem ki.
Anlaşıldı.
At ultiyi kesersin.
Rota toplanın.
Allah Allah.
Kılıcım ve ölüm birbiriyle dans eden iki gölge.
Nasıl? Bunu çalarsın, ondan smite az vuruyor.
Üst kuleniz saldırı altında.
Oha ama. Oha Belerick ya, bak gerçekten şu kahraman abi bak. Ya şu Belerick'i lütfen artık nerfleyin. Allah rızası için artık nerfleyin şunu. Ya lütfen nerf atın artık şu kahramana. Abi yemin ederim bozuk ya.
Tek atıyor. Bana tek atıyor Çingi.
Allah Allah. Ya ne yapacağım ben sana karşı be kardeşim, ne yapacağım, ne yapacağım? Allah Allah. Parçalıyor geçiyor beni. Allah oyun zevki bırakmadın.
Çingi bana tek atıyor ya.
Ulan.
Kaçamıyorum.
Lord'dalar mı? Değiller.
Giremezler. De Çingi beni hiç rahat bırakmıyor ya.
Change'i keseriz de sıkıntı.
Çok öndeydim, çok öndeydim. Adam sadece beni kesiyor.
Özgürce süzül.
Çok geri düştüm bak. Sadece bana oynadı. Çok öndeydim az önce.
Lord almasınlar. Lord'dalar.
Tamam soktu mu?
Hmm.
Öldü. Çok iyisin. Ya.
Kılıcımın fısıltısı duyacağın son şey olacak.
Skor tablosunu tıklayıp benim şey yapsana, sustur yapsana.
Hayır.
Lütfen. Senin oğlum.
Allah Allah.
Oğlum oraya Deccal gibi geliyorum. Oraya Deccal gibi geliyorum. İzle şimdi. Ne? Lord'a teleport attım, Lord öldü.
Atamadın çünkü.
Teleportum gitti, attım.
Oha.
Şaka yapıyorsun herhalde. Ciddiyim bak, teleportum gitti. Yok şu an teleport.
Bizim Layla'mız ne yapıyor ya?
Çingi beni bir bırak artık, yeter. Vallahi yeter. Ultisinden sıkıldım. Ay diye tek atamıyorum ya. Moskova ADC üstten gidiyor.
Ölürsen oyun bitti.
İnsanın evi kendi zihnidir.
Zor dayandım.
Abi Belerick beni kesmiş.
Şunun kalkanı çok fazla ya.
Her görev bir sonrakinin başlangıcıdır.
Beleri'ye vurmadım bile ya.
Change ulti atıyor buraya.
Dağları aşan bir rüzgar.
Ne sanıyorsun sen kendin oğlum?
Hak ettiğini geri alır. Fazlasını değil.
Kule de vermedim.
Ben üst kuleyi açmaya gidiyorum ya.
Red'ime bak bakayım.
Kaçmak sadece sonunu geciktirir.
Güzel. Burada düştü.
Son aptallık. Tüy kadar
Abi sıkıldım ben gerçekten.
Tamam.
Bu adam var ya.
Lord al, Lord al, Lord al.
Beni bırakmıyor bu adam. Beni bırakmıyor. Çok net kesiyor beni adam ya.
Tamam.
mahkum değilsin.
Kaçamıyorum ha. Cidden kaçamıyorum adamdan.
Kılıcım ve ölüm birbiriyle dans eden iki gölge.
Yakma da almış. Can da dolduramıyorum. Hiçbir şey yapamam. Adam kesiyor sadece. Keşke silemeseydi.
Kaçmak sadece sonunu geciktirir. Kılıç dansı!
Allah'ım sen beni sıfır.
Dağları aşan bir rüzgar gibi.
Çünkü kese kese bir etti. Aşağıdaki falan hemen gidelim.
Sen tut orayı.
Hakikati görmek için takıntılardan arınmak gerekir.
Yaklaşık. Change sadece beni alıyor midde. Ya abi ben yanıyorum. Bırakmıyor beni. Bırakmıyor. Beni bırak.
Mavim yoktu ya, oynayamadım.
Kılıcımın fısıltısı duyulacağın son şey olur.
Gene yok. Mavim almış.
Çıldıracağım. Gerçekten çıldıracağım.
Seri seri seri.
Adam sadece bana fokus atıyor. Gökkıran satacağım ya.
Rüzgarın estiği yön benim gideceğim tek yer.
Artık adamlar 5 oynuyorlar. İşte takım ruhu yok ki.
O adamı kesmeden ben hiçbir iş yapamam. Sadece bana ulti atıyor. Bak hiç kimse umurumda, sadece ben yanındayım.
Bana da atıyor da ben kaçıyorum.
Ben kaçamıyorum işte. Kaçamıyorum. Anladın mı? Kaçamıyorum. Sadece de bana basıyor. Başkasını göremedim oyunda.
Elfa görüş ver.
Şimdi geliyor. Abi bana tek atıyor.
Ya bir tane çık parlak.
O sadece ulti attım, öldü.
Nerede?
2000 canı kaldı.
Yok ki burada.
<laughs> Hasarım iyi de adam niye kesiyor ki? Vurmayayım diye beni kesiyor direkt.
Onlara ne düşündüğümü gösterecek.
Bak izle şimdi. Gördün mü hasarı?
Varlığım bir esinti gibi dağılacak.
Tek atıyorsun da adam bana fokus atıyor. Full fokusu bende.
Lord almamız lazım.
Çengi çalar gider bu.
Change mavimi aldı. Hadi bunu gel.
Çengi ulti atacaksın, ölürsün.
Gel. Elevatını attı.
Abi öldüm ya.
Sonsuzluğa yolculuk eder. Hakkını vererek savaştı.
Tamam, çok güzel. 4 öldü. Lord var. Bitiririz.
Hak ettiğimi geri alacağım. Fazlasını değil.
Seri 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 seri. Lütfen lütfen kilitlen bak oyuna.
Doğdum an teleport atacağım Lord'la beraber. Ve kuleye fazla
Hadi be.
İzle şimdi.
Change geldi.
Bayağı vurdum bu arada. Ultisini de aldım. Lord var. Bitirirsiniz oyunu. Aldım Change'in ultisini.
Bitiremeyiz. Bitirecek pikimiz yok. Kule nerede?
AD kasamadım ki ya. AD kasam daha güzel olurdu. AD'yi çevireyim mi? Ha.
Çevir.
Yeter param biraz AD çevirmeye.
Şey olacak.
Küçük küçük çevireceğim çeviririm. Ben alırım aslında burada işte itemleri ya.
Hak ettiğimi geri
Başka bekliyorum.
bırakmanın
Onu kesemez.
Oh, ilham açtı.
Yok.
İlham açtı. Yo, ne oldu?
Bu arada oyun biter.
Oha.
Geri çekil.
Adam tam anlamıyla sadece 5K gerçek hasar vurmuş.
Geri çekil, geri çekil, geri çekil, oyun biter.
Bu kadar anlık hasar yiyeceğimi düşünmemiştim ya. Ben öldüm gerçekten. Oyunu da bitiremiyoruz. Change burada teleport atsan bu sefer oyun biter. Olmaz. Kim yaşıyor? Kimse.
Tutacağım ben. Ultim yok.
Mid'i tutman lazım ve adam ulti atacak.
TP'm var bu arada.
Öldü.
Ölmedi. Ben yaşıyorum.
Mükemmelliğe giden her zaman dikenlidir.
Vurun artık.
Yetişmeye çalışacağım. Ya ama senin bak Belerick gibi Allah bin bir belasını vermesin ya. Vurun yoksa artık, tamam vur hadi vur. Tamam bitir abi midden.
Farm yok. Hayatımdaki en iyi bait'i yaptım var ya. Tüm oyunu tuttum.
Ya böyle bir şey olamaz ki. Adamı şey yapamıyoruz da. Lord'a ha, tamam. Oh. Allah yemin ederim ne mücadele ettik.